Aa, şu an oluyor.
Oluyor. Yani Kuşadası Körfezi sıkıntılı fay hatları faaliyete geçti sanırım. Bir büyük deprem daha bekliyoruz.
Şimdi yine vurdu, hem de hissedilir derecede belli etti. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Bir panik halinde. Dileriz başka olmaz inşallah.
Bayağı şiddetli oldu, korkutucu oldu. Allah beterinden saklasın. Yalnız sabahtan beri minik minik çok oluyor burada. En sonuncusu yine Kuşadası Körfezi 4,5 kilometre derinlikteymiş galiba. Allah beterinden saklasın.
Şiddetli bir deprem oldu yani. 30 Ekim'deki depreme benzer bir depremdi ama Allah'tan kısa sürdü. Ve korkuyla bütün herkes dışarı çıktı şu anda yani.
Her zamanki gibi korktuk ama inşallah daha Allah daha beterinden saklasın. Bakalım, bekliyoruz.